İlkelerinde yer alan 1. Devletler arasındaki antlaşmalar açık diplomasiye göre yapılacak. 2. Uluslar kendi geleceklerine karar verme hakkına sahip olacak. 3. Yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak. Maddelerinden hangileri azınlıkların bağımsız devlet kurmak için faaliyete geçmelerine yol açmıştır? Arkadaşlar birinci öncülde yer alan devletler arasındaki antlaşmalar açık diplomasiye göre yapılacak maddesi Wilson'ın gizli antlaşmalara karşı çıktığının kanıtıdır. Azınlıkların bağımsız devlet kurmak için faaliyete geçmelerine yol açmamıştır. İkinci öncülde yer alan uluslar kendi geleceklerine karar verme hakkına sahip olacak ifadesi azınlıkların bağımsız devlet kurmak için faaliyete geçmelerine yol açmıştır. Üçüncü öncülde yer alan yenen devletler yenilen devletlerden toprak ve savaş tazminatı almayacak maddesi büyük devletlerin sömürgelerinin artmasını önleme amacına yöneliktir. Doğru yanıt yalnız 2'nin yer aldığı B seçeneğidir.